Merhabalar dostlar, arkadaşlar dün videoyu hatırlarsınız belki, hemen bakın aşağıda bir hisseye dikkat dedik. Teknik olarak aşırı satım bölgesindeki hisseler demiştik arkadaşlar. Bakın hangi hisseydi arkadaşlar şu. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, özellikle dikkat ettik çünkü RSI değeri arkadaşlar 30'un altında, özellikle de 20'nin altındaki hisselerde tepki hareketi olma ihtimali oldukça fazlaydı. Peki bugün arkadaşlar bu tepki hareketinden faydalandık mı? Bakın arkadaşlar şu RSI dediğimiz şu zaten kırmızı olan çizgi ve tepki hareketi geldi. Peki arkadaşlar buradan yukarı çıkar mı? Ben ona karışmıyorum. Ben cebime giren paraya bakarım arkadaşlar. Ben açıkçası şöyle ufak ufak almıştım bundan zaten. Daha önce de söyledim, bakın kademeli alım can kurtarır arkadaşlar. Bu bir. Bakın kademeli alım her zaman can kurtarır. Özellikle düşen hisselerde. Bunun dışında tabii RSI'dan da bir pozitif uyumsuzluk, bir de aşırı derecede yani 20'nin üzerinde düşen hisselerde arkadaşlar kademe alalım. Biraz daha insanı rahatlatır ama tabii burada stop edeceğiniz yeri de mutlaka bilmek lazım. Tabii hayırlısı bakalım arkadaşlar. Gayet de güzel güzel bir kar elde ettik bugün. Eksiden aldım. Tabana yakın sattım arkadaşlar. Ola ki tekrar tavanı bozma ihtimali olabilir diye yaklaşık %12, %13 civarında bir günde kar ettik. Allah herkesin gönlüne göre versin diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videolarda mutlaka takip edin. Özellikle üye olursanız arkadaşlar böyle fikirler daha çok fazla gelebiliyor. Üye olmayı da unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.